Ee, hani bir laf vardı, bir söz vardı Nietzsche'nin, beni öldürmeyen şey güçlendirir diye.
Nietzsche'nin, evet.
Evet, Nietzsche'nin ve ama ben bunun aslında evet ama ben bu arada çok doğru olduğunu da düşünmüyorum.
Onun var öyle saçma sapan lafları.
Şimdi sen kimsin Nietzsche'nin lafına katılmıyorsun olmasın ama
Estağfurullah oğlum, sen Sabancısın. Nietzsche kim? Aç. Nietzsche kim? Se- sefalet içinde öldü. Sen istesen on tane Nietzsche çalıştırsın ya da hayatım. Lütfen biraz sermaye insanı ol. Lütfen özgüven birazcık. Ya da özgüvenli elemanlar al, onlar senin yerine Nietzsche'yi eleştirsin. Lütfen rica ediyorum.
yani e, ben çok da bizi öldürmeyen şeyin her zaman güçlendirdiğine inanmıyorum.
Evet.
Çocukluk travmalarımız aslında birçok anlamda bizi yaralıyor.
Anlatsana bir çocuk travmanı. Vallahi merak ettim.
<laughs>
Bak yemin ediyorum merak ettim. Gerçekten merak ettim. Bir tanesini paylaşsana, ciddi söylüyorum.
Yok gerçekten var yani şimdi burada anlatayım mı?
Bir tane anlat, tamam, bir tane paylaş.
<laughs> Ama gülüyoruz.
Ben her şeyi anlatıyorum.
Ben burada şimdi bu, bu modu aşağı <laughs> yüzmek istemiyorum.
Çok teşekkür ederim. Üzmek istemiyorsun diyorsun. Yıkılırız değil mi duyarsak?
<laughs>